Herkese selamünaleyküm. Bugün AYT tarih sözel soru çözümü ile karşınızdayım. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. John Tosh, Tarihin Peşinde adlı eserinde tarihçinin görevini şu sözlerle ifade etmiştir. İnceleyeceği çağın insanın kimliğine bürünüp, dünyayı onun gözlerinden görerek ve mümkün olduğu kadar onun standartlarıyla değerlendirerek o insanın neyi ne için yaptığını bulmaktır. Yani mümkün olduğu kadar dönemin şartlarına gidilmeli ve neden sonuç ilişkisi kurulmalı ve tarihi olay bu şekilde açıklanmalı diyor. Bu bilgilerden yararlanarak tarihçinin özelliklerinden hangilerine sahip olduğu söylenebilir? Geçmişin dönemin şartlarına göre değerlendirilmesi, evet. Zaten diyor ki o dönemin şartlarını göz önüne alarak, yani o dönemin kimliğine bürünerek bu olur. Geçmişin açıklanması, evet. Neden sonuç ilişkisinin kurulması, evet. Zaten neyi, ne için yaptığını bulmaktır diyor. Neden sonuç ilişkisi diyor arkadaşlar. Buradan da cevabımız E seçeneği, yani 1, 2, 3 olur. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz bir harita sorusu. İlk Türk devletleri ile ilgili bu haritada aşağıdakilerden hangisi doğrular diyor. İlk Türk devletleri ile ilgili bu harita aşağıdakilerden hangisini doğrular? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bakın burada bir Asya Hun devleti var. Burada bir Köktürk devleti var. Burada bir Uygur devleti var. Bir de burada Avrupa Hun devleti var. Yani farklı farklı yerlerde devletler kurulmuş. Bunu gösteriyor bize. Hangilerini doğrular diyor. Merkezi devlet kurdukları. Haritadan merkezi devlet kurduklarına ulaşamayız. Çeşitli ticaret yollarını kontrol altına aldıkları. Ticaret yolları tamam var ama haritada hangi ticaret yolunun nereden geçtiği belirtilmiyor. Çin'e askeri üstünlüklerini kabul ettirdikleri yine haritadan ulaşabileceğimiz bir bilgi değil. Çeşitli siyasi yapılar oluşturdukları. Evet arkadaşlar, cevabımız çıktı. Baktığımız zaman Uygur, Köktürk, Asya Hun ve Avrupa Hun çeşitli yerlerde çeşitli devletler kurmuşlardır. Yani çeşitli siyasi yapılar oluşturmuşlardır diyoruz. O yüzden bu sorunun cevabı da D seçeneği olur. Şimdi geldik üçüncü sorumuz. Bu siyasi organizasyonların ortak özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir?
Şimdi arkadaşlar Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerini göstermiş burada. Tolunoğulları, İhşidiler, Eyyubiler, Memlükler, Osmanlı Devleti. Haçlı seferlerine karşı mücadele etmişlerdir. Arkadaşlar hatırlayın, Haçlı seferlerinin birincisi 1097-1099 yılları arasındaydı. Ama baktığımız zaman Tolunoğulları 868, İhşidiler 935. Tamam şunların diğerleri Haçlılarla mücadele ediyor fakat hepsinin ortak özelliği arasında yok. Çünkü Tolunoğulları ve İhşidiler Haçlı seferleriyle mücadele etmiyorlar. Eledik. Egemenlik kurduğu alanda Türk nüfus yoğunluğuna dayanmışlardır. Egemenlik kurduğu alanlarda Türk nüfus yoğunluğuna dayanmışlardır. Hayır arkadaşlar, hatırlayın. Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerinin kısa sürede yıkılma sebeplerinden bir tanesi de buydu. Yöneticiler Türk ama halkın çoğunluğu Arap idi. O yüzden hani nüfusun yoğunluğu Türkler değil Araplardan oluşuyordu. Bunu da eledik. Mısır'da egemenlik kurmuşlardır. Zaten az önce de direkt bunları okurken söylemiştik. Hepsi Mısır'da kurulmuş bir Türk İslam devletiydi. O yüzden cevabımız C seçeneği olur. Şimdi geldik dördüncü sorumuz. Şiirde özellikleri verilen savaş aşağıdakilerden hangisidir? Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu'nun yazmış olduğu bir şiir. Diyor ki, bir tufan koptu Asya'dan, Urum sele gark olacak. Yeni bir iman çağının müjdesi şark olacak. Sönecek salibin bahtı, yıkılacak Bizans tahtı. Yüce peygamberin alıtı karanlıkta benk olacak. Oğuz Kağan dileğiyle, Alper Tunga yüreğiyle, evlenip cenk meleğiyle yiğitler evbark olacak. Buyruk verdi alplar başı, ünü tuttu dağı taşı. Küffar ordusunun işi meydanları terk olacak. Şimdi arkadaşlar demek ki zaten bizim burada bulmamız gereken en baştaki olay bu. Bizans. Yıkılacak Bizans tahtı diyor. Yani bu savaşlardan hangisi Bizans'ta yapıldı onu bilmemiz lazım. Şimdi Katvan Savaşı arkadaşlar, Katvan Savaşı Büyük Selçuklu Devleti ile Kara Hitaylar arasında yapılmıştır. Pardon. Kara Hitaylar arasında yapılmıştır Katvan Savaşı. Hatta bu savaşta Selçuklu'nun başında Sencer vardı ve bu savaşla beraber Büyük Selçuklu Devleti yıkılış sürecine girmişti.
Selçuklu Devleti'nin yıkılışına etki etmişti Katvan Savaşı. Baktığımız zaman Katvan Büyük Selçuklu Devleti ile Kara Hitaylar arasında. Biz de burada Bizans'la ilgili bilgi vermişti. O yüzden Katvan'ı eledik. Arkadaşlar Talas Savaşı. Talas Savaşı'na baktığımız zaman kimlerle kimler arasındaydı? Müslümanlar ve Araplar arasındaydı. Pardon arkadaşlar. Çinliler ile Müslüman Araplar arasındaydı. Zaten Müslüman Arap. Çinliler ile Müslüman Araplar arasında yapılan bir savaştı. Talas Savaşı 751 yılında. Bu savaşta Türkler Müslüman Arapların yanında yer alarak Orta Asya'nın Çinlileşmesinin önüne geçmişlerdi. Baktığımız zaman yine Bizans'la ilgili bir şey yok. Şimdi geldik E seçeneğine. Arkadaşlar E seçeneğindeki Nihavent Savaşı Hazreti Ömer döneminde İslam Devleti ile Sasaniler arasında yapılan bir savaş. Bu savaşla beraber Hazreti Ömer yani İslam Devleti Sasanileri yıkmıştı diyebiliriz. Yani baktığımız zaman yine Bizans'la ilgili bir savaş yok. Dandanakan Savaşı arkadaşlar hatırlayın 1040 yılında Büyük Selçuklu Devleti ile Gazneliler arasında yapılan bir savaş. Haliyle baktığımız zaman yine Bizans'la ilgili bir savaş yok. Geriye kaldı Malazgirt. Arkadaşlar Malazgirt hatırlayacağınız üzere 1071 yılında Bizans ile Büyük Selçuklu Devleti arasında yapılan ve Anadolu'nun kapılarının Türklere açıldığı ve Türkiye tarihinin başladığı, Birinci Beylikler döneminin oluştuğu bir savaştı. Hatta Malazgirt Savaşı'ndan sonra Haçlı Seferleri de başlıyordu Türkleri Anadolu'dan atmak için. Yani bu sorunun cevabı da B seçeneği olur. Şimdi geldik dördüncü sorumuz. Diyor ki dördüncü sorumuzda Doğu ile Batı dünyası arasındaki ilişkileri artıran Haçlı Seferleri Akdeniz kıyılarındaki limanların önemini artırmıştır. Doğu dünyasını ve İslam medeniyetini yakından tanıma, bakın medeniyet, İslam medeniyetini yakından tanıma imkanı bulan Haçlılar, kağıt ve matbaa gibi teknik buluşları da Avrupa'ya taşımış ve bu buluşlar Avrupa medeniyetinin gelişmesine, yine bakın medeniyet gelişmesine büyük katkı sağlamıştır. Bu durum aşağıdakilerden hangisinde doğrudan değişime ortam hazırladığı söylenebilir? Arkadaşlar yukarıda askeriyeye dair hiçbir şey yok. Siyasiye dair hiçbir şey yok.
Şunu şöyle biraz çekeyim. Ekonomiye dair tamam ekonomik gelişmeler var ama doğrudan dediği için kabul edemeyiz. Dini doğrudan kabul edemeyiz. Burada doğrudan kabul edeceğimiz kültürel. Zaten bakın burada İslam medeniyetini tanıyorlar ve kendi medeniyetlerini geliştiriyorlar. Yani kültür, medeniyet. Zaten ikisi iç içe olduğu için cevabımız buradan A seçeneği olur. Şimdi geldik 6. soru. Coğrafi keşiflerden sonra Avrupalılar kaybedilen yerlerde sömürge imparatorlukları kurdular. Buranın altın ve gümüş gibi madenlerini, diğer zenginliklerini Avrupa'ya taşıdılar. Bu gelişmelerin durumlarından hangilerinde etkili olduğu söylenebilir? Toprağa dayalı zenginlik anlayışının zayıflaması. Evet arkadaşlar, coğrafi keşiflerle beraber toprağa dayalı zenginlik anlayışı zayıflıyor. Çünkü bakın dışarıdan bir sürü değerli eşya getiriliyor. Şimdi önceden toprak ağaları vardı. Toprak zaten sosyal sınıflaşmanın sebebi de topraktı. Ama şimdi dışarıdan getirilen mallar sayesinde toprak ağalığının, yani toprağa sahip olmanın fazla bir önemi kalmıyor. Burjuva sınıfının güçlenmesi, evet arkadaşlar, coğrafi keşiflerle burjuva sınıfı güçlenmiş ve böylece ticari hayat daha da gelişmiştir diyebiliriz. Zaten burjuva ticaretle uğraşan sosyal sınıftı, hatırlayın. Zenginleşen Avrupalıların bilim ve sanata yönelmesi. Evet arkadaşlar, zenginleşen Avrupalılar bilim ve sanata yönelmiştir. Yine biz bu soruda 1, 2 ve 3'ü alabiliriz. Hatta mesen sınıfları vardı bunların, değil mi? Mesen sınıfı bilim ve sanatla uğraşan, hatta şöyle yazayım. Mesen sınıfı. Yani bu sorunun cevabı da 1, 2, 3 olur. Yani bu sorudan öğrendiğimiz şu, coğrafi keşiflerle beraber Avrupa'da burjuva sınıfı güçlenmiş, toprağa dayalı zenginlik anlayışı zayıflamış, yani toprak ağalığı zayıflamış ve Avrupa'da sanata ve bilime bir yönelme olmuştur diyebiliriz. Şimdi geldik 7. sorumuz. Osmanlı Devleti'nde 16. yüzyıldan başlanarak dirlik topraklarının giderek azaldığı görülmüştür. Bu durum Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisinde değişikliğe neden olmuştur? Hangisine değişikliğe neden olmamıştır? Pardon. Hangisinde değişikliğe neden olmamıştır? Kapıkulu asker sayısında. Evet arkadaşlar. Şimdi dirlik sisteminde, yani Anadolu'da yetişen Asker sayısında bir azalma görülüyor. Çünkü dirlik sistemi bozulunca, tımar sistemi bozulunca ne olacak? Millet Yeniçeri ocağına vesaire geçiyor. Yeniçeri ocağı da kapıkulu asker, hani kapıkulu askeri sınıf içerisinde olduğu için kapıkulu asker sayısında bir artış görülecektir. Yani eledik. Hazine harcamalarında evet arkadaşlar değişiklik olur. Niye? Çünkü dirlik sistemiyle hem vergiler toplanıyor, tarımsal üretim sağlanıyor, asker yetişiyor vesaire. Şimdi dirlik sistemiyle bozulunca bütün hazine harcamaları değişir. Merkezi yönetimin taşra uygulamalarında evet arkadaşlar mesela önceden dirlik sistemi uygulanıyordu, değil mi? Daha sonra neye dönüşecek? Hani dirlik sistemi kalkınca yeni bir sistem oluşturulacak. Mesela iltizam sistemi. İltizam yani topraklar açık artırma ile kiralanacak. Toprakları açık artırma ile kiralayanlara da ne deniliyor? Mültezim. Değil mi? Hatta mültezimler zamanla güçlenecek, neyi oluşturacak? Ayanları oluşturacaklar. Ayanlar da zamanla o kadar güçlenecekler ki 2. Mahmut'la senedi ittifakı imzalayıp padişahın yetkilerini kısıtlayacaklar. Yani arkadaşlar bu da değişikliğe neden olmuştur diyebiliriz. C şıkkında kabul ediyoruz. Monarşiye dayalı siyasal rejimde. Hayır arkadaşlar zaten Osmanlı Devleti'nde ilk defa yönetim anlayışı ne zaman değişiyor? 1876 Kanuni Esasi ile değişiyor. Şimdi 1876 zaten 19. yüzyıl. Kanuni Esasi ilan edilmesinin sebebi de Osmanlı Devleti'nin dağılmasını engellemek, azınlıkların Osmanlı'ya bağlılığını artırmak gibi sebeplerle 2. Abdülhamit döneminde ilan edilmişti. Şimdi baktığımız zaman dirlik daha çok ekonomi, askeri alanda yapılan bir düzenleme ama monarşi dayalı siyasal rejim arkadaşlar bu daha çok hani siyasi bir yönetim, hani siyasi ne diyelim gelişme olduğu için hani biz bunu bununla ilişkilendiremeyiz. O yüzden bu sorunun cevabı D seçeneği olur. Yani dirlik sisteminin bozulmasıyla hani yönetim anlayışının değiştiğini kesinlikle söyleyemeyiz. O yüzden bu sorunun cevabı D seçeneği olur. Şimdi geldik arkadaşlar 8. soru. 1875 yılına gelindiğinde bir yandan azınlık ayaklanmalarını önleyemeyen Osmanlı Devleti, diğer yandan 1854 yılında almaya başladığı dış borçların faizlerini ödeyemez duruma gelmiş ve borçlarını dondurmuştur. Bu durumun Osmanlı Devleti'nde gelişmelerden hangilerine neden olduğu savunulabilir. Devletin halk üzerindeki saygınlığının azalması. Evet arkadaşlar, bakın azınlık ayaklanmaları çıkıyor vesaire. Hani saygınlığı azalıyor. Toprak bütünlüğünün korunmasının zorlaşması, ekonomik bağımsızlık yavaş yavaş elden gittiğine göre Toprak bütünlüğünün korunması zorlaşır. Bunun dışında azınlık ayaklanmalarını önleyemiyor. Azınlıklar kendi devletini kuracağına göre yine toprak bütünleşmesi zorlaşır. Ve ekonominin dışa bağımlı hale gelmesi. Evet arkadaşlar, zaten kapitülasyonlar, dış borçlar vesaire, ekonomi tamamen dışa bağımlı hale geliyor ve ekonomik bağımsızlığı artık bir noktadan sonra kaybettiğimizi de söyleyebiliriz ki ne kuruluyordu mesela? Duyunu Umumiye rejimi, şöyle yazayım. Duyunu Umumiye rejimi kuruluyordu. Pardon. Duyunu Umumiye rejimi kuruluyordu ve Osmanlı'nın gelirlerine Avrupalı devletler el koyuyordu. Bakın yani ekonomi tamamen dışa bağımlı hale geldi. O yüzden biz bu sorunun cevabını 1, 2, 3 yani E seçeneği olarak kabul ederiz. Şimdi geldik 9. soru. Bu gelişmelerin Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisine neden olduğu savunulamaz? Osmanlı'da kanaat temelli tüketim alışkanlıklarından uzaklaşılarak Avrupa tarzı yaşam ve tüketim, bakın tüketim alışkanlıklarının yaygınlaşması insanların rahat yaşama arzusu ile büyük şehirlere, özellikle İstanbul'a göçlere ortam hazırlamıştır. Hangisi aşağıdan hangisine savunulamaz diyor. Arkadaşlar baktığımız zaman çarpık kentleşmenin görülmesi kesinlikle olur. Zaten bakın burada ne diyor? Büyük şehirler, özellikle İstanbul'da iç göçlere ortam. Şimdi bir yere sürekli göç oluyorsa çarpık kentleşme haliyle olur. Ulaşım ağının zenginleşmesi, göç oluyor sürekli. Lüks tüketiminin artması, bakın burada rahat yaşama arzusu eledik. Cami, havra, kilise etrafında yerleşmenin görülmesi. Hayır arkadaşlar, yukarıda verilenlerle bu B seçeneği hiçbir şekilde ilişkilendirilemez. O yüzden cevabımız B seçeneği olur. Cami Müslümanların ibadet yeri, havra Musevilerin ibadet yeri, kilise Hristiyanların ibadet yeri. Buradan arkadaşlar şunu da ekstra bir bilgi söyleyelim. Osmanlı tebaasının din esaslı bir şekilde ayrılmasına ne deniliyordu? Millet sistemi deniliyordu. Millet sistemini ilk uygulayan padişah kimdi? Fatih Sultan Mehmet'ti. Ne ile? Kanun Name-i Ali Osman ile millet sistemi uygulanmaya kondu. Ve böylece toplum ırk olarak değil, din olarak Ne yaptı? Yönetildi diyebiliriz. Yukarıdaki verilen özelliklerle aşağıdaki B seçeneği ilgili değil. Şimdi geldik 10. sorumuza. Diyor ki 10. soru. İtilaf devletlerinin gizli anlaşmaları tam anlamıyla uygulayamamasında durumlarından hangisi etkili olmamıştır? Birinci Dünya Savaşı devam ederken İtilaf devletleri kendi aralarında yaptıkları gizli anlaşmalarla Osmanlı topraklarını paylaşmışlar. Ancak bu paylaşımlar da zaman içerisinde değişiklikler yapmak zorunda kalmışlardır. Hangisi etkili olmamıştır bu durumda diyor. Rusya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmesi. Arkadaşlar Rusya İtilaf Devletleri safındaydı. Şimdi gizli anlaşmaları imzalayan devletlerden de bir tanesiydi. Rusya'nın savaştan çekilmesi tabii ki bu gizli anlaşmaların tam anlamıyla uygulanmamasında etkili olmuştur. Şöyle ekstra bir bilgi. Rusya hangi anlaşmayla Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildi? Evet, bilenlerin söylediğini duyuyorum. Brest-Litovsk Anlaşması ile Rusya Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildi. Hatta daha sonraki süreçte gizli anlaşmaları ifşa eden devlet yine Rusya'ydı. Yani biz bunu kabul ederiz. Bize kabul edilemeyeceği soruyor. Anadolu'da ulusal bir direniş hareketinin başlaması. Arkadaşlar zaten gizli anlaşmaların birçoğu Anadolu ve Osmanlı toprakları üzerinde yapılmıştı. Anadolu'da ulusal bir direnişin başlaması tabii ki gizli anlaşmaların uygulanmasına engel olmuştur. Bunu da eledik. Osmanlı topraklarının jeopolitik önemini kaybetmesi, hayır arkadaşlar, bununla bir ilgisi yok. O yüzden cevabımız yalnız 3, yani C seçeneği olur. Şimdi geldik son sorumuz. Mustafa Kemal geldikleri gibi giderler sözleriyle aşağıdakilerden hangisini ortaya koymuştur? 10 Kasım 1918 Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı lağvedildi ve Mustafa Kemal Harbiye Bakanlığı emrine alınarak İstanbul'a çağrıldı. 13 Kasım 1918 tarihinde Mustafa Kemal İstanbul'a geldiğinde Dolmabahçe Sarayı önlerinde demirli olan işgal donanmasını görünce geldikleri gibi giderler sözleriyle tepkisini gösterdi. Bağımsızlık mücadelesinin kazanacağına olan inancını, milli egemenliğin gerçekleşeceğini, Wilson ilkelerinin uygulanacağını, Kuvayi Milliye öncülüğünde mücadele edileceğini, diplomatik mücadele yönetimine ağırlık verileceğini. Arkadaşlar baktığımız zaman bu sorunun cevabı A seçeneği olur. Geldikleri gibi giderler. Yani bağımsızlık mücadelesinin kazanılacağına inanıyor ve böyle bir öngörüde bulunuyor.
O yüzden cevabımız A seçeneği olur. Şimdi milli egemenlikle karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Milli egemenlik ne? Halkın yönetime katılması, yani demokrasi olması vesaire. Henüz daha o dönemde TBMM açılmadı vesaire. O yüzden bunu kabul edemeyiz. O yüzden bağımsızlık mücadelesinin kazanılacağına olan inancını ortaya koymuştur. Geldikleri gibi giderler sözü. Evet arkadaşlar, bugün AYT sözel tarih soru çözümüyle karşınızdaydım. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.